Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, EFEXOR XR 37.5 mg 14 mikropellet kapsül hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi başlayalım. 1. EFEXOR XR nedir ve ne için kullanılır? EFEXOR XR, venlafaksin etkin maddesini içeren bir serotonin ve noradrenalin geri alım inhibitörü, SNRI, antidepresanıdır. Beyindeki kimyasalları dengede tutarak depresyon ve anksiyete semptomlarını hafifletir. Başlıca kullanım alanları: Majör depresif bozukluk tedavisi, yaygın anksiyete bozukluğu, sosyal anksiyete bozukluğu, panik bozukluk tedavisi. Önemli not: bu ilaç yalnızca doktor tavsiyesiyle kullanılmalıdır ve tedavi sürecinde düzenli kontroller gerektirir. İkinci EFEXOR XR nasıl kullanılır? Doktorunuzun belirlediği dozda ve sürede kullanılmalıdır. Genellikle günde bir kez, tercihen yemekle birlikte veya yemekten sonra alınır. Kapsül bir bardak su ile yutulmalı, çiğnenmemeli veya ezilmemelidir. Kapsülü parçalayarak içeriğini almayın. Bu, ilacın salınım özelliğini bozar. Tedaviyi aniden bırakmayın, doz azaltımı doktor kontrolünde yapılmalıdır. Üçüncü kimler EFEXOR XR kullanmamalıdır? Venlafaksin veya diğer bileşenlere karşı alerjisi olanlar. Monoamin oksidaz inhibitörleri, MAOI, kullananlar veya bıraktıktan sonra en az 14 gün geçmeden. Ciddi karaciğer veya böbrek hastalığı olanlar. Kalp hastalığı veya kontrolsüz hipertansiyonu olan hastalar. İlacın sizin için uygun olup olmadığını öğrenmek için doktorunuza danışın. Dördüncü olası yan etkiler. EFEXOR XR kullanımında bazı hastalarda yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: mide bulantısı ve hazımsızlık, ağız kuruluğu, baş ağrısı ve baş dönmesi, uyku hali veya uykusuzluk, terleme artışı. Ciddi yan etkiler, nadir. Kan basıncında yükseliş veya ani düşüş. Serotonin sendromu belirtileri, ajitasyon, halüsinasyon, koordinasyon kaybı, göğüs ağrısı veya kalp ritmi bozuklukları, gözde basınç artışı, glokom belirtileri. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. 5. EFEXOR XR'in diğer ilaçlarla etkileşimi. Diğer antidepresanlar, SSRI, SNRI ile birlikte kullanımda serotonin sendromu riski artabilir.
Kan sulandırıcılar, varfarin gibi, ile birlikte kullanımda kanama riski artabilir. Alkol ve merkezi sinir sistemi depresanları ile birlikte kullanılmamalıdır. Başka ilaçlar kullanıyorsanız, doktorunuza danışmadan EFEXOR XR kullanmayınız. 6. Efexor XR'in saklanması ve son kullanma tarihi. 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır. Direkt güneş ışığından ve nemden uzak tutulmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. 7. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. EFEXOR XR reçetesiz kullanılmamalıdır. Yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, mide bulantısı, baş dönmesi ve ağız kuruluğu görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.